Ağzım leş gibi kokuyor. Çocuklarım ve eşim benden uzaklaşıyor. Arkadaşlarım arasında çok rahat olamıyorum. Ağız kokumdan dolayı çok fazla şikayetim var ve bu beni çok fazla üzüyor diyenler mutlaka bu videoyu izleyin. Size bir pratik önerim de olacak. Ancak ağız kokusunun en önemli sebebi ağız içerisindeki flora bozukluğu olduğu gibi birçok sistemik hastalıkta ağız kokusu olabiliyor. Böbrek hastalıkları, karaciğer hastalıkları, mide hastalıkları, bağırsak hastalıkları da ağız kokusu yapabiliyor. Onun için çok iyi incelenmesi ve ona göre ağız florasının düzeltilmesi gerekiyor. Ağız florasını düzeltmek için size pratik bir önerim var. Her gece yatmadan önce bir bardak su içerisine bir yemek kaşığı elma sirkesi koyacaksınız ve içerisine bir damla kekik yağı damlatacaksınız ve bunu her gece tüketmeniz gerekiyor. Bu ağız florasını düzenleyecek ve ağız kokusunun giderilmesine yardımcı olacaktır ama mutlaka kan testlerinin ve diğer testlerin yapılması gerekiyor.